Arkadaşlar yemek videosu çekiyorduk. Yağmur yağıyor. Mehmet Bey çok teferruatlısınız. Mehmet Bey böyle süslü de giyinmişsiniz ama olmadı sanki. He?
Bize aldanmayın insanım.
Aşkım beni düşürme de kurban olayım. Allah la ilahe illallah. Rezillik, rezillik. Ne zor şartlar altında. Ne zor şartlar altında videolar çekiyoruz. Niye mi hoşum? Aşkım fazlalığını o tarafa mı vereceksin?
Dur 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 dur, karışma dur. Dur, bir şey yok kanka, sakin ol.
Ay Allah'ım. Leo o pis. Oraya mı vereceksin fazlalığını?
Evet.
Ben ne anladım bu işten? Fazlalığını sana buraya ver dedim ya.
Tamam, nasıl oluyor? Ama buradan geliyor yağmur.
Buraya ver. Aşkım yağmurun gelmesi mi önemli, videonun güzel çıkması mı önemli?
Bence yağmurun gelmesi önemli şu an.
Bence benim videomun <laughs> kalitesi önemli.
İyi de orada ıslanacak.
Bu ne? Bu ne hayatım?
Islanacak biziz ya.
Niye ıslanalım?
Vallahi
Çok kötü. Neyse bu tarafa oturursun, bir şey olmaz.
ya. Islanırız yavrum, ıslanırız.
Çok kötü.
Şu anda rüzgarın nasıl bastığını bir görsen.
Bence biz çok çılgın bir aileyiz.